Ne konuşuyor kız bunlar? Siz bir bekleyin, ben bakıp gelem. Hadi bak.
Gerçek bir şeyle vursak onu. Hani siz geçmişte bir sürü halt yemiştiniz. Onlardan birini kanıtlasak olmaz mı? Olmaz tabii. Çünkü siz geçmişte birlikte yemiştiniz o haltları. O zaman kendini de ele vermiş olursun değil mi?
Yani. Ben de düşündüm. Ama o zaman kendi ayağımı sıkmış olurum. Sonrasında hapis mapis falan.
Tamam tamam. Gerçekten bilmek istemiyorum.
Ya yanında dayak yedi şu görüntüleri kullan. Ha? Bak, velayeti Sancar alırsa Melek o konakta yaşayacak. Sancar, Menekşe, bebekleri. Meleğin hayal ettiği aile bu değil. Biliyorsun.
Boşanıyor.
Sancar abi bu ellak hetiyi boşuyor mu sonunda? Ding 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 ding. Kız, yoksa benim yüzümden mi oldu?
Ne alaka Elvan ya?
Ben dün akşam Sancar Efe'ye fitili veriverdim. Menekşe'nin Meleğe ettiklerini bir bir anlattım.
Menekşe benim kızıma ne yaptı?
Gel bakalım babam. Ben tarayayım mı saçlarını?
Taranacak kadar barışmadım seninle.
Hayda. E bütün gün benimle konuştun ya.
Ne yapayım unutuyorum. Ama taranacak kadar barışmadım seninle. Şartlarımı biliyorsun.
Peki barışma şartlarını kabul edersem?
Ne yani? Aile mi olacağız? Sen, ben, annem, senin öbür çocuğun mu? Nasıl?
Alayım bakayım şu tarağı.
Al.
Babam, yani nasıl da kolay da. Zor olan anneni ikna etmesi.
Ama ne olacak ki? En zoru seni ikna etmekti. Annemi ikna ederiz.
Ha, ben daha inadım yani.
Yo, ben seni ikna ederken bir kişiydim. Ama annemi ikna ederken iki kişi olacağız. Anladın mı?
Çete olacağız diyorsun.
He, öyle diyorum.
Çak. İşte bu.
Meleğim. Meleğim benim, meleğim. Çok özür dilerim anneciğim. Çok özür dilerim. Meleğim benim. Katlanmak zorunda kaldığın her şey için çok özür dilerim anneciğim. Affet beni ne olur, affet ne olur.
Anne. Anne. Kemiklerim bana lazım. Hem niye özür diliyorsun ki?
Menekşe sana neler yaptı? Ha? Gelinliğini kesip suçu senin üzerine attığını biliyorum. Buraya ilk geldiğimizde. Hamamda onun yüzünden mi kilitlendin sen? Hı?
De bakayım, neden kestin sen gelinliği? Anan mı öyle tembihledi?
Aa. Sonra da seni tehdit etmiş.
Bunlar mı annenin aldıkları? Ha? Bunlar mı? Keserim kız hepsini. Tıpkı gelinliği kestiğim gibi bunları da keserim. Sonra da Melek kesti derim.
Meleğim bak bana. Bak bana.
Anneciğim.
Neden anlatmadın meleğim? Ha? Neden sustun?
Ha babam. Bir de ben sana sordum. Niye söylemedin?
Menekşe hamileydi. Bebeğine bir şey olacak zannettim.
Ben senin o güzel kalbine kurban olurum ya. Ama Menekşe hamile değilken de söylemedin.
O zaman da annem zaten çok üzgün, çok ağlamıştı. Daha da üzmeyeyim, ağlatmayayım diye söylememiştim. Anneciğim.
Ama sen bensiz ağladın.
Nasıl anlamadım ya? Nasıl anlamadım?
Ben de anlamadım.
Anlamayın diye uğraştım. Şaşkınlar.
Bir varmış bir yokmuş masalda, nihayetsiz aşklar, günahlar. Garip mahzun hırçınmış biraz, ufukta yanmış hayaller avucumda. Asıl olan aşk demişler, yalan. Nereden baksan her yanı hicran. Gönlümde can veren umutlar, ıssız bir yolda kayboldum yok sonra. Bir rüyadan kalmış an aklımda, garip aydınlıkta sesin çeker beni sana. Garip mahzun hırçınmış biraz, ufukta yanmış hayaller avucumda. Paramparça yüreğim şu an, eskide kaldı o bal tadında masal.